Göstereceğim. <laughs>
Ben de.
Şimdi küme. Çok güzel.
Kadın ne kadar yapmadı.
Sen de öyle yap bak, öğren diye izle.
Arkadaşlar herkese yeni bir videoyla daha tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz sabah dokuz ki yeni dokuz oldu. sekizi on geçe falan kalktım sanırım alarmın sesine.
Çünkü alarm kurdum ben on sekiz tane, ondan dolayı.
Gözlerim şiş ama. Neyse.
Konuşma.
Neden?
Konuşma artık, arkadaşlarım vardı ya, artist yapma bana.
Yaparım. Yaparım. Kalktım. Hemen şöyle bir hazırlandım. Sonra üşenmeyeyim diye. Çünkü bugün dışarıda bir sürü işim var. Yani çok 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 ayıp.
Şeker mi patlatacaksın? Şeker, pamuk şeker mi alacaksın? Elma şekeri mi alacaksın? Ne işin var? Ne olacak? Kendine alacaksın, mısır mı alacaksın? Yiyeceksin, gezeceksin böyle.
Değil mi?
Sinemaya mı gideceksin? Ben iniyorum.
Şey, bu geliyorum ben de.
Ben iniyorum.
Üşenmi şey.
Ben hızlı iniyorum.
Tamam.
Ne oldu?
Laptopumu alır mısın diyecektim.
Laptopun nerede?
Burada. Onu diyordum, dışarıda işlerim var. Önce bir kargoları vermem lazım. Çok acil kargolar birikti. Dolap gönderilerini vereceğim. Ondan sonra makyaj silme pamuğum yok arkadaşlar. Makyaj silme pamuğu falan almam gerekiyor. Öyle yani işlerimizi hallederiz, toparlarız ki bir güncelleme falan uğrarız. Da görmüyordum bir. Yo, dün gördüm aslında. Öyle yani. Şunlar da ajandalarımın tatlılığına bakar mısınız? Ya şu birazcık iki bin yirmide kalmış ama çok beğendiğim için kaldı. Ama şu çok tatlı. Sünger kalbi var. Şu sarı tacımı görmeyin ama nedense bir saçımı da toplu ve düzgün gösterdi. Böyle bir sivit giydim. Şu sivitler o kadar rahat ki Trendyol'dan alıyorum. Hem çok çok uygun hem de bakar mısınız bana bile uzun geliyor. O yüzden de en rahat ettiğim. Yani diğer türlü sivitler böyle yarım kalınca sevmiyorum. Ya crop ya uzun olmalı benim için. Bunların linkini aşağıya bırakırım. Taytımda Oysho biliyorsunuz. Hayatta Oysho çok seviyorum. Sadece terlikler arkadaşlar Zara Home. Fakat inanılmaz bir tüylü. Zara Home'un terlikleri hoşuma gitmedi. Her seferinde diyorum Oysho'nun terlikleri en iyisi. Oysho terliklerimi yıkadığım için şu an Zara Home'ları <laughs> giymek zorunda kaldım ama hepsinin linkini aşağı bırakırım. Gidelim. Hava da bugün biraz kapalı gibi sanki, değil mi? Birazcık bulutlu. Ya o motorun sorunu ne ben anlamadım.
Nerede? Ama sen alsan.
Arkadaşlar dün gece o kadar çok yemek yediğimiz için sandviç falan yapıp yedik. Şey yapasım yok yani, hiç kahvaltı edesim yok. Ben de birazcık bekleyeceğim. Bu esnada da mutfağı birazcık toparladım. Bezler ıslak kalmış ve böyle olmuşlar. Bezi ocakta birazcık domestosla kaynatacağım. Ne kadar iyi değil bilmiyorum ama öyle içim çok <laughs> rahat ediyor yani. Şöyle bezi direkt tava tenceresinin içine aldım. Domestosla kaynatacağım değil bu arada. Domestosla bekleteceğim. Çok hafif altını açtım. Su biraz ısınsın. Tamam. Bunlar burada olurken ben de bu esnada bugünün videosunu yükleyeceğim. Şu an kahvaltı edesim yok. En azından bir tık daha acıkmayı bekleyebilirim. Alo? <laughs> Tamam tamam geliyorum hemen. Şu an evden çıktık. Videoyu edite koyduktan sonra ben bir kahvaltı ettim arkadaşlar. Bu esnada da akşamın yemeğini hazırladım. Yani daha doğrusu sadece bamya kısmını hazırladım. Evde böyle bir garanti bir sebze bulunsun diye hemen sabahtan bir bamya yemeği yaptım. Daha sonra tam böyle mutfağı falan toparlayacakken Gülcan annem aradı ve ona çağırdı. Gideceğim, onu bir göreceğim. Biraz onunla bir kahve içeceğiz. Bu esnada şöyle dolap gönderilerini Paketledim. İki tane gönderim vardı. Direkt bunları da e, zaman kaybı olmadan yol üstü geçerken kargoya vereceğim. Böyle hemen ertesi gün kargolamayı daha çok seviyorum yani. İlk iş günü ne zaman, hafta sonu verildiyse pazartesi tarzında daha hızlı ve benim için de daha iyi, sizin için de daha iyi oluyor. Ondan sonra eve geleceğiz. Evi toparlayacağız. Umarım çok fazla iş var evde. Sanırım alacaklarımız var. Banyoda bornozların olduğu askımız kırıldı çünkü sabah. Bir bornoz askısı alacak gibi duruyorum. Bilmiyorum, yol üstü bulursam. İşlerimizi hallede hallede bugün böyle bir gün geçireceğiz. Dolap gönderim vardı.
Kodu tekrar alacağım.
yüz otuz altı iki.
Arayacağım seni. Hadi öptüm bebeğim. Tamam.
İyi günler.
Düz oluyor. Fil. Boylum boylum karanfil.
Çok güzel duruyorlar yalnız.
Müthiş kırçıllı.
Teşekkür ederim.
Ne biçim?
Oo, ben nereye geldim? Ay ama çok güzel olmuş.
Tarhana çorbası.
Niye yemek yapıyorsun?
Dın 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 dın.
Al anne. Al
Oho.
Tam bir salata yalnız.
anneciğim sen de ye yemeği.
Çok sevdiğim bir mutfak.
Hayır, evet.
Ben seni etiketlemedim ki.
Alınca dedim ki onu da et.
Dur.
Düşünmüş. Bu kol yapıyor. Bunlarımı koyuyordum, oyuncaklarımı koyuyordum diyor. Küçük sandığı var ya önünde.
Onuncu yarın <laughs>
Hiç verme o vitamini.
Bunu
izleyecek beni.
Ben he tabağını aldın mı içinden?
hemen.
Şimdi ben kendime hazırlar ya.
Böyle ün...
Abi
Yani en güzel şey neymiş biliyor musun? Mesela diyor ki dışarı gidelim diyor. Güzellikmiş bu.
ama bugün sadece uyu.
Kaldı bu orta kat. En güzel.
Zaranı. Yes.
Bana en düşüğünü. Mutfağı ben B on beşim.
B on beş mi atmışım?
Bana bu yeter.
Sepetime en bundan almışsın hep.
Bu Zara şöyle bir takımmış.
Sen ha annem almış.
Ben almadım. Annemin ne aldığına bakıyor.
Vay.
Şöyle bir kırmızı kazakmış. Bu güzelmiş ha.
Güzelmiş bu. İşte ben böyle şeyler giyemiyorum.
Crop kazak. Ama beni de bayıyor kazak.
Ben bunları indirimden aldım biliyor musunuz?
Benim de bak.
Yarı fiyatına aldım hepsini.
Aa bak bu da çok güzel.
Etek mi o?
Etek.
Beyaz çizmelerimle.
Etek harbi çok tatlı.
Bunun üstü de vardı. Üstü bitmiş. Üst kazağı da vardı.
Şunu da çok beğendim.
Bunu Ayşegül görmesin.
Şu da çok tatlı baksana.
Pantolonu. Ama bunlar var ya.
Bayağı bir kargo açılımı yaptık.
Annenin gün eti.
Evet, bugün senin paketlerden <laughs> gittik ama şunlar çok güzelmiş. Yalnız nasıl yansıtıyor tepeyi şeyi.
Sıç. Çok güzel ya.
Şöyle çeksem kamera gözüküyor. Şöyle çeksem <laughs> gözüküyor.
Çok şık, özel günler sun.
Hmm.
Bundan dört tane mi var?
Dört burada, dört de yeni açtım.
Ha, sekiz tane.
Ama ben bunları şimdi masaya silip ortaya üç tane koyacağım şimdi.
Üzerine bir çiçek ya da üzerine bir şu kase sunumluk güzel olur.
Hı hı. Hı
Çiçeklerimi de alayım.
Mi kalacak?
hı.
Peloş gel.
Tam gidecekken annemin bahçesini düzeltme fikri geldi aklımıza ve bahçeyi düzelttik şimdi. Koltukları buradan çıkarma kararı aldık. Şurada zaten salıncağı vardı. Bunlar gidecek hepsi, salıncak kalacak. Burada duran köşeyi buraya getirdik. Luna, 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 Luna. Bu burada çok güzel oldu.
Evet evet.
Yani artık hep burada oturulur ya.
Masası da buydu bu arada. Masa da burada kaldı. Şu an yer aranıyor. Rüzgardan uçmuş. <laughs> Bunların böyle temizlenip minderleri serilince çok güzel olur. Gerçi mindersiz bile oturulur ona. Şurada bir dilek ağacı. Şurada şöyle minnak bir masa. Şurası güzel oldu ya. Yanında da masa. Bunları koyuyor muyuz yerine?
Valla çimene mi koyuyor?
Koyalım kanki.
Islak mendil nerede? Ama böyle daha güzel. Ben de mi indireyim o zaman?
Onu ne yapacağız?
Şimdi yarın da bu masanın cilalanması için gelecekler. Ondan sonra burası böyle bayağı toplu şemsiyesiyle, köşe takımıyla çok güzel olacak.
Tatlım bu ne?
Zaten böyle bir taşıma şey.
Damla bu ne?
Onları mı?
Aynen sabah basıyorlar.
Aynen. Ferah ferah oldu. Evet.
Damlacığım bunu bilir misin? Hiç fark etmez.
Arkadaşlar şimdi annemden çıktım. Oh, bayağı uzun oturduk. Saat, saat dört yaptık. on ikiden beri falan herhalde ondayım. E, yani biraz da uykusuzum bu gece. O yüzden böyle duşa girip bugün erken yatasım var. Neyse, bir eczaneye uğradım. İhtiyaçlarım vardı. Onları aldım. Ondan sonra şimdi yapı markete geldim. Yatak odasının banyosu için askı alacağım. Park etmeye çalışıyorum şu an öndeki <laughs> ilerlerse. Askıyı alacağız. Burada askılar var. Aslında streç filmim de yoktu. Şunlardan da alabilirim bu arada. Zaten delikler olduğu için bunları da hatta bunlardan alayım. Elvan onlardan monte etsin bence. Eve geldik. Gördüğünüz üzere arabadan böyle bir sürü eşya vardı indirilecek. Onları böyle zar zor indirdim. Tam oturdum, Elvan geldi ve dedi ki dışarıda hemen bir yemek yiyip dönelim. Biz hemen dışarıda çok hızlı bir şekilde bir yemek yiyip döndük. Oraları zaten artık çekmedim. Hep aynı yere gittiğimiz için bu videoda da dedim ki kalsın. Şimdi birazdan video gidecek. Videonun saatini ve işte ayarlarını yapıyorum şu an. Şöyle bir karar aldım. Yani videoları sanırım artık gününü değiştirmeyi düşünüyorum. Yani izlenme oranlarına vesaire saatlerine bakınca Videolarımı salı pazar ya da çarşamba pazar yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersiniz. Şu an videolarım pazartesi, perşembe olarak atıyorum. Ama dediğim gibi salı pazar ya da çarşamba pazar yapmayı düşünüyorum. Bu videonun altına da yorum yapın bu arada. Yap ya da yapma diye. Ben de bilmiyorum. Şu an çok kararsızım. Instagram'dan da bir <laughs> anket paylaştım zaten. Hani artık talebe göre devam edeceğim. Normalde pazar, perşembe ama salı pazar ya da çarşamba pazar olsun mu diye bir sorum var sizlere. Öyle. Şimdi videonun atılmasını bekliyorum. Saatini de bu arada bugünkü videonun, yani tabii ki de siz daha önce izlediniz oluyorsunuz ama sekize <laughs> çekiyorum. Yani normalde beş buçukta, beşte, hatta o gün öğlenden bile hazır benim videolarım. Sadece izlenilme zamanlarına göre şu an bu videoyu sekize çektim. Bakalım nasıl olacak? Acaba daha mı geç atsam videoları falan diye düşünüyorum. Neyse önce bir gününü kararlaştıralım. Sonra saatini de kararlaştırırız bence. Bana yazın. Bu burada yükleye dursun bence. Şuraya koyalım. Gülcan annemden şöyle yemek almıştım Elvan için. Ama işte Elvan'ın canı <laughs> başka şeyler çektiği için onun istediği yere gittik. Lahmacun falan çekmişti canı. Sıralıya gittik. Bir yemek yedik. Bunları da böyle küçük tencerelere koyup dolaba kaldıracağım. Yarın zaten yeriz. Sabahtan yaptığım bamya vardı. Bunu da direkt dolaba kaldıracağım. Zaten bayağıdır dışarıda. Alo, merhaba. Ee, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Teşekkürler. İyi akşamlar. İnanılmaz sıcak ve saçımı toplayayım. Üzerime kısa kollu bir tişört giyeyim. Ondan sonra makine ağzına kadar <laughs> dolu. Önce makineyi boşaltacağız. Ondan sonra da buraları bir yerleştiririz. Sonra dinleneceğim açıkçası. Bugün bayağı yorucu bir gün oldu. Hemen üzerimi değiştirip saçımı toplayıp geliyorum.
Burada ben pamuğum.
Sen benim
Bunu almam lazım bir tane. Kaskı, güneşli falan. Ne falan korumalı.
<laughs> yerim.
Keşke dedim kafamda GoPro model acaba.
İzleyelim.
Kimseler içeri alıyor. Şu an olmuş olsa bir motoru falan deneyeyim dedim. Motor fena. Ama bir kişi. Aşağı nasıl bir de?
Ondan bir binemedin, dün çalıştıramadın.
Evet.
Şükür ki makinenin temizleri boşaltma kısmı bitti. Şimdi direkt pisleri içine yerleştireceğim. En sevmediğim olay da bu arada gerçekten mutfağı toplamaya başladığımda makinenin içinin pis olması. Yarın da evde temizlik var. Onun için birazcık evi de toplamak istiyorum. Yani ev toplu olunca hem temizlik daha rahat oluyor hem de benim içim daha rahat ediyor. Şunlar zaten suda duruyor. Arkadaşlar şimdi İpek ve Kıvançlar aradı. Onlar bize geliyorlarmış. Onun için bir çay demliyorum. Ee, birazcık da böyle evde olan ikramlıklardan, daha doğrusu çikolata falan hazırlayacağım. Ne oldu? Neredelermiş? Biraz videoya merhaba de.
Buradayım.
Gerçekten de. Hadi gel.
Bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videoda çok çıktım yeter.
Beni tanıyın videosunda da full varsın.
Sana değil soru cevapla ya. Bahsedemem bana.
Aa evet, soru cevap.
Geldiler.
Onun kasasıyla onun kasası değişecek. Bilmiyorum. İnternetten bakayım mı?
Böyle koyuyorsun, üstten geçiriyorsun.
Ay. Arkadaşlar günaydın. Şuradan çıkalım. Hava o kadar soğuk ki. Yani şöyle, tamam Antalya için soğuk diyorum. Aynen bunu kesinlikle söylüyorum. Zaten güneş vurmaya başladı. Diğer şehirlerimiz için soğuk olmayabilir ama bugün Antalya için gerçekten çok soğuk. Bildiğimiz böyle normalde ben o blazer'la çıkardım ama çıkamadım. Direkt gittim ve şu mont bayağı sıcak tutuyor. Çok bir rüzgar var çünkü. Antalya'nın da gerçekten fırtınası çok rahatsız edici bir fırtına. Neyse gittim daha normal. Bu havada giyilebilecek bir ceket giydim. Kazak giydim. Çıktık, saatlerimiz on buçuk. Buradan bir doktor kontrolüne gideceğim. Mide rahatsızlığımı zaten söylemiştim size bir önceki videoda soru cevapta. Kamerayı açmam gibi düşünüyorum. Zaten sadece kontrol, ilaçlarım bitti ve işte nasıl devam edeceğiz daha. Telefon çalıyor. Alo. Gelecektim ya. Tamam aşkım, hadi öptüm, bay bay.
One eternity later.
Arkadaşlar eve geldim. Ne yaptın diye sorarsanız bugün gerçekten hiçbir şeye yetişemediğim bir gündü. Şöyle bir yandan da işlerimi halledeyim. Ben hiçbir şeye yetişemediğim bir gündü. Bakar mısınız, çorap falan var. Ondan sonra ben bir ofise uğradım. Oradan sonra koştur koştur Gülcan annem pasta, börek falan <laughs> yapmış. Oraya uğradım. Dünle hani çok aynı olmasın diye. Çünkü dünkü sofrayı aynı anda oturduk yedik, işte ekstra kurabiye falan yaptık. Bilerek oraları artık göstermedim. Bugün de evde böyle temizlik vardı. Ben şimdi eve geldim. Tertemiz, arkam toparlanmış, ev temizlenmiş. O kadar huzurluyum ki. Uzun zamandır şöyle öğlen evi bir toparlayamıyordum. Her yerin. Efendim. Hı. Geldim. Anlatıyordum. Telefonum çaldı. Neyse. Annem bu arada şöyle L C Waikiki'den çoraplar almış. Üzerinde günler yazıyor. Her günün <laughs> farklı renk ve çok tatlı. Bunları falan bir ayarlayacağım. Evle bir ilgileneceğim. Şimdi size göstereceğim. Sabah Elvan'la ben burada saçımı yaparken o da havluluklarımızı falan taktı. Havluluklarımız yoktu. Şöyle beş tane renk. Çok tatlı. Bunu sevdim. Buraları toplayayım. Şu çantamın içi bayağı berbat. Onları bir toplayayım. Yatak odasına sonunda şu havluluğu taktık. Sepetin içinde olunca havlular böyle ıslak kalıyordu. Şu havlulukla, tabii ki de bu havlu bunun <laughs> değil. Buraya böyle hem Ikea'dan almıştım bunu. Şöyle uzuyor. İstediğimiz şekilde de ayarlanıyor. Şimdi buraya bir havlu asarız. Bunu buraya koymuş Elvan ama köşede nasıl oldu bilmiyorum. Yani şöyle yan çevirebilirim ya da böyle köşede kalsın, bilmiyorum. Daha sonra şuraya şöyle bornozluklarımızı astık. Geçen videoda aldığımız bornozlar. Bunlar da güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi şurasının çok güzel bir Reels videosunu çektim. Aynı zamanda şurada gördüğünüz kış bahçesini düzenledim arkadaşlar. Tam görünmüyor. Çok sinek giriyor, <laughs> açamıyorum. Ama orayı da size gösteririm. Fakat şu an ani bir kararla Alanya'ya gitme kararı aldık. Altıma şöyle bir tayt giymiştim. Evde gezerim diye. Üzerime de şu tişörtü giymiştim. Şimdi bir tane sivit geçireceğim. Altına aglarım olursa ag, ag olmazsa da spor ayakkabı giyip çıkacağız. Saatlerimiz akşamüstü beş. Hızlı bir şekilde hazırlanayım. Gerçekten kamerayı kapatmadan on saniyede falan. Ya üzerime şu içimdeki tişört kalsın istiyorum. Çünkü çok sıcak olabiliyor, çok soğuk olabiliyor. Ama şunu giydim. Altımda şöyle bir tight bırak. Çok mu spor oldum bilmiyorum. Elvan'a soracağım gelince ama ceket, çanta falan bence gayet güzel oldu. Yani şu şekilde gayet doğal. Çanta, şu çantam yanımdaydı. Hiç geçirmeyeceğim. Şunu alacağım. Gayet tatlıyım.
Hayır.
Değil mi?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar beşte yola çıktık.
Kocaman biri var oğlum. Abi sen ne yapıyorsun?
altı ellide buradayız. Gerçekten şu Alanya ya iki saat on dakika ya bir saat elli dakika falan.
Biraz ya.
Ne daha kısa ne daha uzun sürmüyor. O kadar acıktık ki direkt şimdi yemeğe geldik.
Emre akşam gelmiyor işte. Elvan bilmez o.
Ee? Şey?
En sevdiğin geldi.
Evet, bayılırım ya.
Burger. Oğlum çok pahalıymış.
Pizza çok güzel. Şimdi pizzalar gelecek. Burger dedim.
Soya mı? Ha? Az ya.
Sen öğrenmeye mi geldin buraya?
Çok fazla almadım.
Bak şimdi senle bana böleceğim.
Ne yapacaksın kardeşim?
Güzelmiş.
Tadına bir bak.
Duygu ve düşüncelerini alalım.
Arkadaşım da.
Ben de seviyorum. Geçen yedim, çok beğendim.
Arkadaşım da çek.
Benim en iyisi bu.
Bir tane ye.
Ben de sevmiyorum.
Hı.
Ha dörde bölecektik ya, onu da el koy.
Karidesli.
Merhaba.
Geldiniz. Nasılsın?
Yemek yedik, mayıştık. Ben artık gidelim diyorum ama Alanya'da kalın diyorlar.
Evet.
Ay, elim bile tutmuyor baksana.
Ben ondan sonra
<laughs>
Gelmiş. Donate attım. Gelecek olan başkası.
Arkadaşlar biz şimdi kalktık. Nereye geldik Alanya'da? Prime'a geldik arkadaşlar. Bir dakika, biz neredeydik? M V'deydik. Arkadaşlar tam olayı anlatıyordum. Sonra içeri girdik, kaldı. Az önce M V'de yemek yiyorduk. Sonra biz yemekten kalktık kız kıza arabayla.
Bunu ben mi koydum lan?
Dedik ki biz bir araba gidelim, erkekler bir araba gitsin. Sonra biz tam arabaya bindik. Sonra Elvanların yanına iki kız mıydı?
Evet.
İki tane böyle takipçi kankam gelmiş ve demiş ki, aa demiş Pelin abla gitti mi demiş, lütfen ona selam söyler misin demiş. Sanırım benim için geliyorlardı, bilmiyorum.
Çok selam söylediler bana.
Ama gerçekten çok sevindim. Sen de döndür. Olayı anlat.
Olaya tam olarak anlattım. Biz arabaya gidiyorduk. İki arkadaş, kardeşler büyük ihtimalle.
Eğer bu videoyu izliyorsanız altına yorum yapın. Bu arada ben de size çok selam söylüyorum. Sizleri seviyorum. Bu arada keşke yanıma gelseydiniz. Yani keşke yetişseydiniz, zaten gelmeye çalışıyorum. Gelin beraber böyle oturalım ya da ne bileyim fotoğraf çekilelim, konuşalım, muhabbet edelim.
Aa öyle. Öyle yani.
Sizi öpüyorum. Ayrıca teşekkür de ederim.
Girmedi, anladım.
Sabitledim. Arkadaşlar kalmayı düşündük ama sonra dedik ki evimize dönelim, kalmayalım. Yarın sabah daha çok zorlanırız gibi. Şimdi böyle bir, bir buçuk saat falan bir yolculuğumuz var. Ondan sonra da değil mi, bir buçuk saat evde oluruz.
Bir saat değil bile hatta yani bir saat. Evet.
Valla bir saat değildir be. Bir buçuk saattir be gibi.
Hadi bir buçuk olsun.
Ya iki değil ama yani.
Bir çeyrekte anlaşalım gel.
Aynen bir çeyrek olsun, tamam.
Bir çeyrekte anlaşalım.
Bu videoda böyle bitsin yani bence. Daha farklı vlogla devam ederiz gibi. Tam bir vlog oldu yalnız. Tam böyle bir günlük beraber gezmeli, eğlenmeli yaptık bu vlogda. Bilmiyorum, ben de izleyince göreceğim. Bayağı benimle birkaç gün geçirdiniz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beni şuraya gelen Instagram butonundan takip etmeyi, videoların devamı için de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşürüz.